Herkese tekrardan merhaba dostlar, ben Alper. Internet Cafe Simulator ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son uyumaya çalışıp uyumuştuk. Yeteneğimiz var mı lan? Yeteneğimiz bir tane puan gelmiş. Açlığa bas bunu. Dayanıklı olsun reis. Doldur, kapat. Let's go. Buradan bak yine deli gibi kasmaya başladık ha. Yorucu yorucu. En son hacklemeye çalıştık abi bir sürü şey. Başaramadık. Hak yiyemedik abi resmen ya. Gerçekten hak yiyemedik abi. Pisi pisi ne yapıyorsun? Çok tatlısın. Dum. F P S yerin dibinde ama tokatlamayabilirim kardeşim. Ne oldu lan? Ne istiyorsun? Arkadaşım çok ilginç bir şey oldu. Birisi cihazımızı öğrendi ve başka bir hükümet ajanı peşime geldi. Benim için devre dışı bırakabilir misin? Deri ceket giyiyor. Ve ayakkabıları kırmızı siyah. Bulabildiğim tüm bir yer bu. Deri ceket kırmızı siyah mı? Deri ceket, deri ceket. Değil. Ayakkabıları kırmızı siyah, deri ceket. Ne kadar garip bir insan seçimi bu ya. Dilenci bir bak bir ya. He, bakmıyor. Yo, değil. Buyur abi. Ne oldu abi? Kırmızı siyah ayakkabılar. Kırmızı siyah ayakkabı, deri ceket. Güm. Kırmızı siyah ayakkabı ama deri ceket değil. Çünkü bir hanımefendi. Lan? Sensin değil mi? Güm. Sensin bence ya. Sesi çok fazla geliyor da. Güzel. Doğruyu seçmişiz. Kafası bozuldu abi. Kafası kafası bir başkaymış ya. Bu adamın kafası bir başkaymış bir reis.
Evsiz nerede? La bebe. Hop hop. Bir dakika, seni bir indirelim. Seni sevmiyorum abi. Evsiz bulduk, tam sıkıntı yok. Güzel. Ne yapıyorsunuz lan burada? Çöp kalmış ho. Çöp var burada. Yürü. O çöpün hali ne? Ne bu çöpün hali? Bir daha görmeyeyim. Şimdik. Cleaner mı? Sen bunu benim için böyle naz yapıyordun lan. Ha? Keko. Senin durumlar nasıl abi? dört yüz kırk dokuz. Biz bilgisayar düzelim ya. Direkten önce bilgisayar dizmek mantıklı olabilir. Zamazor'a gel. Computer cases. Şimdi en iyisi ne? En iyisi bu. Gamer Pro Computer olur abi. Ee, air conditioning yukarıya bir tane atsak fena olmayabilir. Hemen bir tane koyuyorsun. Arcade'le şu an bir işimiz yok. Konsol değil abi. Fan'a gel. Fanlık bir işimiz yok. Chairs. beş yıldız. beş yıldız var mı? beş yıldız var. Başka var mı? Var. Bir de bu o zaman. Joystick mi? Onluk. Onluk şu anda bir işimiz var mı ya? Var var. Bir tane ekleyelim ya. Ne olacak? PlayStation <laughs> beş kolu mu yoksa Xbox kolu mu? PlayStation beş kolu ya. Güzel gider. Sen bir dur. Aslında dur, senden de bir, bir iki tane almak lazım. Şöyle kaliteli güzel bir şey yok mu ya? Tavana asmaya. He? beş yıldız. Var var. Olmaz mı? Bunlar var. İki tane bunlardan aldık. Mouse'lara geliyorsun Alpiş. Gamer X Mouse, Gamer Pro Mouse. Abi X daha iyi gibi ya. Aslında şu çok güzel de. Çok şekilli. Lan harbiden çok güzelmiş lan bu mouse. Bu mouse harbiden güzelmiş. Gamer X Mouse. Al bakalım bir tane. Mousepad. Hemen beş yıldızlı ne var? Bu mu gerçek? Aha, mousepad'in hangisi olursa olsun güzel diyor. Okey. En bağlısını alalım. <laughs> Oho! Uvu var oğlum. Waifu var burada. Waifu, tabii ki waifu alacağız. Desks. En iyisi hangisi ise mesela sen misin abi? Wooden console table. Yok, console table olmayacak bizim için. Warm Metal Pro Gamer Table olur. Gamer, oh çok güzel olur. Gamer X Table. Başka var mı beş yıldız? Var. Upgradable table mı? Nasıl ya?
Neyse, normal gamer table alalım abi. T V'lik bir işimiz yok. V R alalım. V R ekleyelim. Çok fazla eşya oldu lan ama bir şey olmaz. V R headset. Tabii ki de bu. on bir tane eşya. on bin yedi yüz elli bir. Abi olaya bak. Al gitsin hadi. Paramız, paramızda sıkıntı yok zaten abi. Parada sıkıntı yok. Bunu indir aşağıya. Şunu al. Aç bakalım. Sonra buradan bir Q'de gidip miner alalım abi. Eksik bir şey alalım. on bini buradan toparladık zaten hemen. Baksana şeyden kazandık abi zaten. Karşıdaki dükkanımızdan kazandık. Hiç sıkıntı yok o yüzden. Yeni malzemeler gelmiş dedim. Gelmiş. Senin gibi bir acemi daha fazla mining aleti alamaz mı? Nasıl ya? Hayırdır oğlum, ne acemisinden bahsediyorsun la? Hayırdır oğlum? Ne oldu? Niye acemi dedi bana? Hayır, ben normalde mining yapıyorum zaten. Niye böyle bir şey oldu? Allah Allah. Ekran kartlarını anlarız kardeşim. Buyur abi, ara beni hadi. Ara beni. Salak. Yetenekten dolayı mı acaba ya? Olabilir bak, yetenek olabilir. Oo, yığılmış. Abi bunu hemen buraya atıyorsun. Kaç tane yerimiz var? on, on bir tane yerimiz varmış. İyi bari. Kol da koy buraya. Hemen bunu da koy. Bunu pahalı yapacağız bu arada. Böyle bir seti kesinlikle ucuza oynattırmam abi. Hemen şöyle al. Abi sen ne yapıyorsun ya? Bana mı şey ettiriyorsun? Anladın. Ayıp denen bir şey var ya. Ablam. Bak. Yanlış anlama ama kaynarsın arada. Hayır. Yukarıya ilk en azından ikinci set bilgisayarımızı dizebiliriz artık. Mesela bilgisayarın ilk birinciyi şuraya koyalım abi. O yüzden ne yapacağız? Şunu şuraya as. Gayet iyi. Bunu al. Bunu şuraya as. Değil mi? Gayet iyi. Air conditioner'ı al abi. Şu tepeden tepeden. Oh, mis gibi olsun abi size. Tertemiz olsun. Şimdi yok, ondan önce masayı koymamız lazım ki masa önemli.
Şöyle sokağa burnun dibine kadar. Tamam, iyi burası. Kasa tabii ki. Kasayı hemen şöyle kasayı şöyle dibe doğru at. Tamam, burası güzel. Ee, mouse'u koyalım. Klavyeyi almayı unutmuşuz mesela. Klavyeyi almayı unutmuşuz. Şöyle yapalım abi. Seni al. Aynen bak üstüne koyabiliyoruz. O yüzden şöyle yapacağız şimdi. Ben hemen bir klavye sipariş edeyim bu arada. Klavye unutmuşuz abi. Sen şöyle hallet orayı. Zamazor. Ben klavyeyi nasıl unuttum ya? Tam bir kekoyum. Hmm, S Plus daha iyi gibi görünüyor. Hemen şöyle gel. Bir yemek yiyelim o esnada. Bu arada bize o parayı galiba Bitcoin kazandırıyor abi ya şu anda. Bitcoin kazandırıyor olabilir. Hemen yukarıya gidip... Ha, deve geldi, güzel. Deve, devenin geldiğini böyle anlayabiliyoruz abi. Şimdiki Pro V R. Abi monitörümüz de mi yok? Nasıl ya? Biz bunları almadık mı?
Oh.
Nasıl almadık ya? Monitörümüz yok. Abi biz bir şey almamışız ki. Geçmişiz hep sürekli olarak. Bu ne ya? Kesinlikle bu. Görevi tamamla. Ya alışverişi tamamla, ödemeyi tamamla. Ne görevi? Görev falan yok orada. Bunun rengi değişmiş bu arada. Onun rengi değişmiş abi. Siyahtı ben onu aldığımda. Şu an siyah değil. Oyun bizi kandırıyor. Şimdi bunu alacağız, koyacağız. Şöyle iyi burası. Şimdi ee, hemen bunu koyalım. Aslında bunu şöyle koymak bir tık daha mantıklı olabilir.
Abi niye koymuyorsun? Aa, bunu buraya koyamıyoruz. Niye? Ha, bu... Oğlum bilgisayarda V R yok mu? Nasıl bir mantık lan bu? Çok saçma ya. Yani oyun şimdi bana bilgisayarda V R olmaz mı demeye çalışıyor, anlamadım ki. Ne bu? Şu an burası gayet iyi bu arada ya. Oğlum çok güzel set oldu lan. Benim gerçek hayattaki bilgisayarım bu kadar güzel değil. Şunu bir aşağı indir. Şunu bir öldüreyim. Ben öldüreceğim bunu. Arkanı dön artık. Teşekkürler. Şimdi My Cafe değil. Cafe Soft'a gireceğiz. Çok pahalı değil. Normal pahalı olsun ya. Aynen öyle. Bu, bu eşik iyi. Otomatik onayı açıyorsun. Parasını vermeyin olursa zaten reis deviriyor. Hiç sıkıntı yok. Gidip uyuyalım abi hızlıca. Gidip uyuyalım. Sabah beş oldu zaten ne? En azından birkaç saat uyursak daha hızlı geçebilir o süre. Zaman kaybetmeyiz. Puanımız, yeteneğimiz yok. Yeteneksiziz abi. Teşekkürler. Çok başarısız ve yeteneksiz biri olduk. Hanım merhaba, çocuk merhaba, hadi görüşürüz abi. Hadi bay bay. Çocukla hanımı karşıladım mı? Karşıladım kardeşim. Konuştum mu? Konuştum. İletişim bu kadar yeterli. Abartmaya gerek yok. Dolabı dolduruyor muyum? Evet. Ekmek parası getiriyor muyum? Evet. Daha ne yapayım? Ben bu eve ekmek getiriyorsam agam beni biraz rahat bırakacaksınız. Oğlum insene. Let's go. Let's go. At yarışından kazandığımız paraya ne oldu? Onu al almadık bak onu. Güm. Selamünaleyküm. Paramı ver la. Paramı ver oğlum. İlla ki biri kazandı bunların. Neyse. Aa, yeni görev. Ee, hocam cihazın tasarımını bitirdim. Ama güç reaktörü çok pahalı. yirmi beş bin dolara ihtiyacım var. Eğer buraya buraya cihazı yarın bitirmiş olacağım. yirmi beş bin dolarımız yok mu lan bizim? Şimdi değil. seksen bin dolarımız var lan. Ne öde.
Paramız var.
Ah,
Niye kastık ki o kadar? Hemen şuradan lan kasma bilgisayar. Güzel. Bilgisayarımız açık. Her şey yolunda. Yeni bir... Şu an müşteri var galiba üstünde. Bakayım. Oğlum baksana. Yani ben olsam bu sete o parayı harca şey yapardım yani. Verirdim. Parayı harcarım. Verirdim yani bu parayı ben de. Ve güzel kazandırıyor ha. Çok iyi kazandırıyor lan, bu ne? Gayet iyi. Uzattı bir de bak. Uzattı bir de. Ben olsam ben de uzatırdım. O kadar haklısın ki güzel kardeşim. O kadar haklısın ki siparişler. Otomatik onayı var zaten abi, sıkıntı yok. Mate götürür. Hemen şuradan yeni yorumlar yazdıralım. Ghost nerede? Gayet iyi. Mailimize bak. Dur ondan önce şu ödemeyi yapalım. Elektrik dört yüz altmış iki dolar gelmiş. Sıkıntı yok abi. Yeterince bugün için rutin kontrol olmayacak. Okey. İyi. Tamam. Bunu bana bildirmenize gerek yok abi. Yapın. İşinizi yapın yeter. Hiç sıkıntı yok. Ben Reis'ten gayet memnunum. Başka alabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Ya o zaman niye öyle bir şey yapıyoruz? Anlamadım ki. Garip. Neyse. En iyi kıyafetleri giyelim abi. beş yüz on bu. yüz yirmi buçuk ne lan? yüz yirmiyi veren buçuğu veremiyor mu yani? Bak mesela burada bu ne kadar saçma fiyatlar ya. Alagan beş yüz onu. Tertemiz. Hatta hepsini alabiliyoruz mu?
Hmm.
Alabiliyoruz da bir tanesi kalıyor geriye anlaşılan, okey. Ohoho. Para ödemeden kaçıyorum bile. dört yüz seksen üç dolara. Sen kimsin oğlum? Hayırdır? Vallahi adamı vurur alırım, hiç sıkıntı yok. Şimdik bize ne lazım? Hemen ikinci bilgisayarımıza dizelim abi. Bir tane kasa. Ee, bir tane sandalye. Bir tane keyboard. Ya şey klavye. Monitör kesinlikle lazım. Mouse net lazım. Mousepad waifu. Tabii ki de waifu. Waifu'ya bayılırız. Desk lazım, desk lazım. Tamam, burada başka bir şeyimiz yok gibi. Şu an yeni eşya gelecek değil mi? Bakayım bütün set tamam mı? Herhalde tamam ya.
Siparişler. İyi, birileri varmış üstünde. Ne oldu? Niye kusuyorsun? Ne oldu? Hayırdır? Ee, ben ne yapacaktım az önce? Ben niye oturdum acaba? Ha, şuna bakacaktım. Oyun bozulmasın diye, doğru. Oyun bozunca çünkü biraz garip oluyor da. Aa dur, paramız yeter bir şeylere, dur. Hack'i kapat abi. Hack'i durdur. Paramız bir şeyi fulllemeye yeter şu anda. Ee, öğe satmak. Hepsini sat agam. Kapat. Öğe yükselt. Abi kemerden Aa, kemerde. Dandy, sen bir dur abi. altı yüz elli diyorsun. Of, yirmi beşe elli mi? Çok iyi lan. Ebe bir baba mı? Anladım abi. Bunu giyiyorsun abi tabii ki. yüz doksan altı kalmış. Kemeri de buradan hallediyoruz abi. Bunu almışız en iyisini. En iyisi burada da var. Ayakkabımızın en iyisi kalmış. Bir de kaskımızın en iyisi kalmış değil mi? Bize ne kadar lazım? bin yirmi lazım. Okey. Hiç sıkıntı yok. Şimdi hack programımızı açalım. Ee, Skeleton'dan devam et abi. Skeleton'dan. Aslında daha iyisini yapabiliriz de. Dur bakalım. iki atıyor lan. iki vuruyor şu an iskeletlere. İskeletten daha iyisini yaparız bu arada. Bak tek attı. Orklara git, orklara. Sen boş ver burayı, orklara git. Orkları izleyelim bir de. Ama hala slime kasmaya çalışıyor. Hack'i durdur, hack'i aç. Dur bakalım orklara karşı ne yapacak. Halleder halleder, sıkıntı yok. O halledemezmiş. Ono ne yaptı lan o bana? Tamam tamam, bo- boş ver abi. Sen sen bildiğin iskeletlerden devam ki. Mate götürüyor olması lazım zaten. Teşekkürler. Şimdi yedi tane yerimiz var mı? Var.
Hemen monitörü at buraya. Masaya at buraya. Klavyeyi de attık. Wi-Fi iyi ya. Let's go. Parayı öde lan. Vallahi döverler seni. Öyle bir adam tuttum ki adamı mahvediyorlar. Bunu nereye kursak ya? Bunu şöyle şöyle kursak yerimiz olmaz mı ya? Gayet iyi yerimiz olur bence ha. Dip dibe oynasınlar oğlum, ne olacak? Çok da özel hayatları olmasın, bana ne? Masa nerede? Masa burada. Şöyle şöyle şöyle, şöyle iyi. Böyle iyi gibi. Hemen Wi-Fi'yi alalım abi. Wi-Fi'muzu alalım. Kasanın önü neresi ya? Kasanın önü burası değilmiş ki işte. Aslında içine baksam görüyormuşum lan, baksana. C P U soğutucusu falan orada belli ediyormuş kendini ama neyse bir şey olmaz. Hallettik hallettik kardeşim. Şimdi hemen klavyemizi koyalım. Direkt faremiz mi eksik kaldı? Onu hallettik abi. İkinci kasamız da hazır. Gayet temiz gidiyor. İşler gayet temiz abi şu anda. Bir dakika, hemen şuraya varıp bir yemek ye. Yeteneklere bak, seksen beş olmuş bak. Yetenekler geliyor şu anda. Demek ki her şey bilgisayara bağlıymış. Abi yetenek kazanmak istiyorsanız bilgisayar lazımmış yani. Ne kadar saçma. Bence saçma bu arada, çok özür dilerim ama. Benim fikrimce saçma bir mevzu olmuş. Tipbox. Bize bunlar lazım ya. Miner'dan gitmemiz lazım lan bizim, doğru. Bizim buralardan gitmemiz lazım. Gambler mı? Bazı kapıyı bahsi geri alma olasılığınız vardır. El çabuk diyorlar. Ha, hırsızlık diyorsun yani. Anladım abi. Hiç iyi bir şey değil ama okey. Yani zaten yaptığımız şey iyi bir şey değilken onu yapmamız daha da kötü bir şey ama. Peki. Şu an para kazanalım.
İş yap iş. Hiçbir faydan yok bana ya. Meytanım ne haber? Üstüme gelmesen iyi bu arada. Şunun fiyatını değiştireceğim bu arada ya. Bunu değişmeyi unuttum ben. Neyse hallederiz onu. Siparişler üç tane mi? E, hallediyor maidimiz şu anda. İsteklerde sorun yok. Bilgisayara gel. Şu boşaldığı zaman bunu halledeceğiz ya. Bu bilgisayarımız boşaldığı zaman bunu bir on dolara çekelim ya. dokuz dokuza. Oğlum millet deli gibi kullanıyor bilgisayarı ya. Süresi bitti neredeyse. Ek süre isteyecek mi? İstemedi. Güzel. on nokta bir şu an gayet iyi. Gayet iyi. Güzel. on nokta bire kadar çekebiliyoruz şu anda. Çok iyiyiz. Abi kafeyi kapatalım mı? Kafeyi kapatalım abi. Saat bir oldu çünkü. Abi parayı bana uzatmayıp da şuradan versene. Teşekkür ederim bu arada tip için yani. Sana bir tık kızdım falan ama. Sağ olasın. Postan geçirin parayı ya. Ne olacak? Düt düt de geç. Hadi abi çıkın abi dükkandan hadi. Hadi abi. Ablam ho. Ho. Dükkanı kapatıyoruz ya saat. Saat bir oldu bir. Teşekkür ederim gittiğin için. Saat bir olmuş hala burada durmaya çalışıyor ya. Sen hayırdır? Hadi yürü. Çok haşin bir erkeğim şu anda. Hemen yemeğimizi yiyelim. Ben evimize gidelim. Niye sıktı lan o birini? Bir paramızı çalmaya çalıştı galiba. Adam ya adam. Adamın dibi. Adamın ekstra dibi. Harika dibi. Severiz onu. Merhaba. Hanım çocuk ne haber? Beyler bölümün sonunda burası olsun. Çok da zorlamaya gerek yok. Artık sonraki bölümüne kaldığımız yerden devam ederiz. Siz de artık başka bir bölüme kadar ya da başka bir videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.